Evet dostlar, şimdi yavru balıklarımıza yumurta vereceğiz. Yumurtanın sarısıyla normal haşlanmış yumurtayı vereceğiz. Bakalım nasıl vereceğiz, gösterelim. Şimdi yumurtamız burada. Buradan bir parça alıyoruz elimle. Pratik olsun onu gösterelim diye. Böyle balıklar zaten hazır oldu, bekliyor. Şunu biraz ufalayarak, böyle ufalayarak hayvanlar gayet güzel yiyor. O yumurtayı vermemdeki amaç, balıklarımız yavru ve gelişimleri hızlı olur. İçinde protein var. Gelişmesi için bütün elementleri, bütün vitaminleri barındırdığı için balıklarımıza da veriyoruz. Kamerayı şöyle göstereyim. O esnada ben şeyleri alayım. Bunu da şöyle kapağı kaldıralım. Şuradaki yumurtamızdan, şuradaki yumurtamızdan alıyoruz bir parça. İçine ufalıyoruz. Zaten suyu gördüm hemen dağılıyor. Buradaki balıklar 3 santim civarı olduğu için hemen didikleyerek yiyorlar. Ötekiler daha küçük. Haşlanmış yumurta çok faydalı. Bunları da verelim biraz daha. Biraz suyu bulandırabiliyor ama çok küçük partiküller halinde olmayıp biraz büyük partiküller olduğu için balıklar o bulanıklıkları da gidertiyor. Bu kadar yavru zaten tozunu bile bırakmaz. Şuradaki yavrularımızı da bırakalım aynısını. Olabildiğince küçük parça yapmaya çalışın. Çünkü büyük parçayı didikleyemiyorlar. Küçük parça her zaman iyidir. Bunu yaptık. Bunların yine gücü var. O didikleyebilecek, parçalayabilecek. Yumurtamızın sarısı. Evet, devam ediyoruz. Biraz küçültelim şu parçayı.
Bunlar 1-2 santimlik balıklarımız. Öyle duman gibi bilerek eziyorum ki hayvanlar daha rahat yesin, daha güzel yesin. Zaten ağırlığından dolayı aşağı çöküyor bu yem. Filtremiz zaten temizliyor bunları. Ama köşeden yapıyorum ki filtreye uzak bir yerde direkt dibe çöksün. Eğer yenmeyen varsa o kısımdan dip çekimi yaparım. Balıklarımız da temiz bir suya sahip olurlar. Şuradaki yavru balıklarımız. Şurada da var. Burada da demasoniler var. Burada birkaç tane var. Ondan dolayı bunları şöyle yapalım. Orada da küçük demasonilerimiz var. Bunlar da biraz büyük. Yani 2 santim biraz geçmiş olan. Yem vermemize devam ediyoruz. Şuradan bir parça alıp hastalıklı yavrularımızı da atıyoruz. Hiç hareket halinde olmayan vatozlarımız bir anda kıpır kıpır olacak. Yumurtanın kokusunu duyacak artık. Nasıl olur? Sonra dipte kalan yemleri şey yapıyoruz arkadaşlar, çekiyoruz. Bu önemli. Aman Allah'ım, şu güzelliklere bak. Arkadaşlar, önceki videomda şu flash'ı açayım, telefonu. Flash'ı açayım. Önceki videomda göstermiş olduğum yavru yumurtaları şu an küpten çıkmış bulunmakta. Yani keselerinden kurtulmuş sayılır. Bakın şurada, şu parmağım. Bakın şurada bir tane kuyruğu çıkmış yumurta halinde balık var. Bakalım içindekiler çıkmış mı?
İçindekiler de çıkmak üzere. Dur bakalım şöyle. Evet. İçindekiler de kanlanmış şu an. Ben görebiliyorum ama bunlar da yakında çıkar sevgili dostlar. Ama şu yavrumuz çıkmış. Hadi uğurlu olsun hepimize. Evet dostlar, yumurtamızı biraz büyük olarak attık. Sebebi de balıklarımız büyük olduğu için ezmeden attık. Peşinde koşup didikliyorlar. Yani böyle böyle yiyorlar. Daha iyi oluyor böyle. Size de böyle tavsiye ediyorum. Şuradan bir tane daha atalım. Peki balıklarımıza attık. Gördüğünüz gibi atar atmaz saldırı düzenliyorlar. Atar atmaz saldırı düzenliyorlar. Bakalım. Bu yemi didikleye didikleye bitirecekler. Evet sevgili izleyenler. Şöyle yapıyoruz. Hepsi geliyor. Yüzen dışkılar var. Balıklarla birlikte balığın boyundan upuzun. Neden olabilir acaba? Burada da var mı? Gıdı gıdı gıdı. Evet dostlar. Balıklarımızı görüyorsunuz. Balıklarımızın karnı gayet şiş. Yapalım. Uzun uzun dışkılama yaptı son zamanda. Proteinsel yem verdiğinizde balıklarımız dışkılama yapıyor. Bayağı bir. Öyle yapalım bakın. Gördüğünüz gibi. Gün gün boylanmayı fark ediyoruz. Sanki bugün biraz daha büyümüş gibi geldi ama bakalım. Ölçeceğim bunları ilk sonradan. Bunlar 2,5-3 santim. Burası 2,5-3 santim civarıydı. Burası da 1,5-2 santim civarıydı. Öyle diyebiliyorum. Bugün balıklarımıza sabahleyin şey verdik. Yumurta sarısı verdik.
Yumurta verdik. Bakalım gelişmelerini göreceğiz. Bunu yapmamdaki amaç kendi imkanlarımızla balıklarımızı beslemek. Buradakiler de öyle. Gayet keyifleri yerinde. Bunlar da öyle. Suyumuz tertemiz. Buradaki akvaryumun suyu çok kirlenmişti. En son güzeldi gördüğünüz gibi. Buradakiler dışkılama yapmış. Görüyorsunuz. Balıklar ışığı açınca bir ürkekleşiyor. Görüyorlar sesleri. Ama kalitesi güzel suyun. Şuraya da bakalım. Burası da güzel. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Yavru balıklarımızın nasıl hızlı boylanıp güzel besleneceğini alternatif olarak kendi imkanlarımızla, evimizdeki imkanlarla nasıl yapabileceğimizi gösteriyorum. Buradaki amaç başka yemlere, balık boylandırma yemlerine çok paralar ödemeyip kendi imkanlarımızla da balığı büyütebileceğimizi gösteriyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Desteğiniz benim için önemli. Görüşmek üzere, saygılar.